Merhaba arkadaşlar. Bugün Scratch'te hayalet vurma, zombi vurma, iskelet vurma oyunu yapacağız. Bunun için ilk olarak silah resmine ve silah sesine ihtiyacımız var. İnternete giriyorum. Hazır olarak zaten çok fazla silah resmi var. Shooter Game Weapons PNG diye aratırsanız görseller bölümünde çok fazla istediğinize uygun resim çıkacaktır. Ben bunu seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi isterseniz hani silah değiştirmeli bir oyunda yapabilirsiniz. Resmi farklı kaydet diyorum. PNG resim formatı ama arka planı olabilir. Onu da silmeyi göstereceğim. Buna silah diye indirdim bilgisayarıma. Buna bir de ses ekleyeceğim. Findsounds.com sitesinde, benim devamlı kullandığım bir site. Find, şurada S'yi fazla yazmışım. Findsounds.com. Burada Machine Gun diye aratırsanız silah sesleri çıkacaktır. Buradan dinleyerek, şuna basarak silah sesini dinleyebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Doldurma sesi. Şu güzel. Şunu seçiyorum. Tıkladım. Şuradan indir diyerek Gambaretta diye indirdik. Artık işim bitti. İnternette ve Scratch açıyorum. Scratch açtıktan sonra bana hazır olarak verilen arka planlardan varsayıyorum ki benim hikayem ormanda geçsin. Kediyle bir işim yok. İndirdiğim resmi kukla olarak yüklüyorum. İndirilenlere geldim şu. Bakın bunun arka planı varmış. O yüzden bu resmin arka planını silmem lazım. Yoksa güzel bir görüntü olmaz bu şekilde.
Girdim. Hemen onu da göstermiş olayım. Remove BG sitesinde remove.bg diye bir site var. Arka planını siliyor. Upload image diyorum. İndirdiğim resme tıkladım. Direkt olarak arka planını silerek bana veriyor. Download dediğimde silah-remove BG diye indirdim. Kapattım. Buraya tekrar kukla yükle diyorum. Şu indirdiğim silah.remove BG aç dediğimde gördüğünüz gibi ikisinin arasında böyle bir fark var. Birinin arka planı yok, birinin var. Bunu siliyorum. Arka plan olana. Şunu da getiriyorum aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi silah burası için çok büyük. O yüzden şöyle bir %80 desem veya %75 diyeyim. Güzel oldu. Şimdi bu silah benim mouse'la hareket etmesini istiyorum. Kodlamaya geçiyorum. Olaylar bayrağı tıklandığında dedim. Diyorum ki sürekli olarak mouse'u takip etsin. Yalnız yukarı aşağı değil de soldan sağa doğru. Soldan sağa doğru X değişir. Yukarıdan aşağıya doğru Y değişir. Soldan sağa doğru X değiştiği için hareket bölümünden diyorum ki X konumunu yap. Ne yapsın X konumunu? Mouse'u takip edeceği için algılama bölümünden farenin X'i yap diyorum. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi mouse'u takip ediyor. Yalnız şimdi şurada bak, mouse şu anki şurada duruyor. Silahın ucu burada duruyor. Birazcık mouse'u şu sağ taraftan doğru takip etmesini istiyorum. Bunu iki yolla, birden fazla yolla yapabilirsiniz. Kostümlerden silahı işte biraz sağa kaydırırsanız mouse'un biraz sağında kalır. Ne demek istediğimi görmeniz açısından bakın. Mouse'un ucu ile silahın ucu farklı yerlerde. Mouse'un ucunu biraz daha sol tarafa alacağım. Yani şöyle göstereyim. Mouse'un ucu şu sol tarafa doğru almak istiyorum. O yüzden diyeyim ki X konumunu farenin X'i yaparsam şurada olur. Farenin X artı 100 gibi bir şey yaparsam mouse'u şuradan takip etmeye başlar. Operatörler bölümüne geldim. Toplama işlemini getirdim. Farenin X'i yap değil. Farenin X'inin yanına bir de 100 piksel ekle diyorum. Çalıştığında gördüğünüz gibi artık biraz da silahımın ucu sağ tarafta kaldı. Şimdi silahımın ucu sağ tarafta kaldı. Artık ateş etmeye geçebilirim. Ateş etmeye geçtiğimde ne olması lazım? Yani bu şekilde direkt olarak mouse'un sol tuşuna bastığımda herhangi bir şey yapmayacaktır. Birazcık silahlar geri teper ya. O yüzden o tepmeyi yapmak için diyorum ki eğer mouse'un sol tuşuna basıldıysa veya mouse'un tuşuna basıldıysa eğer dedim algılama bölümünden fareye basılı mı, yani mouse'a basıldıysa Şöyle bir şey yaptım ben. 5 defa bir yukarıya çık, sonra da aşağı in diyorum. Hareketten Y konumunu değiştir. Neyi değiştir? 5 değiştir. Bir de çoğalttım. Y konumunu aşağıya doğru değiştir. Yani eksi 5 değiştir dedim. Aslında o şey yapacak. Şunu yapacak. Bir çıkacak, bir inecek. Bunu yapacak. Ne zaman? Mouse'un sol tuşuna basılıyken. Deneyelim be. Birazcık arada boşluk kaldı. Resmi birazcık aşağı çekersem dip tarafı görünmesin. Gördüğünüz gibi sanki silah ateş ediyormuş gibi göründü. Tabii siz burada işte biraz 5 yerine 3 koyabilirsiniz. 3 koyarsam nasıl olacak? Bir bakalım bir. Yani hani bir tık daha iyi gibi. O zaman biraz daha yukarı kaldırabilirim. Evet. Silahla işim bitti mi? Ama bitmedisin. Sesi de ekleyeyim. Sesler kısmına geldim. İndirdiğim sesi yüklüyorum. Şu Gambaretta sesini. Siz buraya istediğiniz sesi yükleyebilirsiniz tabii ki. Şuradan geldim sesler bölümüne. Şu sesi başlat diyorum. Ne zaman? Farenin sol tuşuna basıldığında. Başlatayım. Gibi. Şimdi bir tane hazır olarak verilen bana fantezi bölümünde Ghost kuklasını ekledim. Şimdi bu Ghost kuklası ekranın herhangi bir yerinden doğsun ve bana doğru gelsin. O yüzden diyorum ki olaylar bayrağa tıklandığında diyorum. Ekranın herhangi bir yerine git diyorum. Rastgele konuma git diyebilirim. Ama buralarda olursa çok şey olur, yakında olur gibi. Ve boyutunu küçült diyorum. Biraz daha aslında şuraya şey koysam daha güzel olacak. X ve Y konumu belirteyim. Rastgele X konumu. Yani şuralarda şöyle bir yerden gelsin. Yani şuradan gelirse çok yakından geliyormuş gibi olacak. Şuralardan bir yerlerden gelsin diye Y'li, yani Y'si standart olan yukarıdan aşağıya doğru standart ama soldan sağa doğru rastgele bir yer seçsin. Operatörler bölümünde X'i soldan sağa doğru olduğu için ekranım eksi 240'a 240 olduğu için eksi 200 ile 200 arasında bir yer seçsin. Y standart, yani şuralardan gelecek. Hatta bir tık daha aşağıdan gelebilir. Şöyle şuralardan gelebilir. Y'si 12'ymiş gibi. Bakın.
Gördüğünüz gibi soldan sağa herhangi bir noktadan başlıyor. Şimdi bunun geriden buraya doğru geliyormuş gibi göstermek için aslında bir aldatmaca kullanacağız. Nasıl bir aldatmaca kullanacağız? Diyeceğiz ki görünümden boyutunu %10 yap dedim. Çalıştırdığımda bakın sanki buradaymış gibi ve biraz biraz büyürse de sanki bana doğru geliyormuş gibi olur. Boyutunu bir birim değiştirdiğim. Sanki arka taraftan bana geliyormuş gibi oluyor. Görüyor musunuz? Şu 53 çok fazla. Şunu bir 20 desem biraz daha aşağılardan gelse. Evet. Daha güzel oldu. Sanki arka taraflardan geliyormuş gibi oldu. Şimdi bundan bir tane gelmesi çok mantıklı değil. Ne olacak? Birden fazla gelmesi lazım. Birden fazla gelmesi için de kendimin ikizini yarat diyeceğim. Olaylar bayrağa tıklandığında diyorum sürekli olarak kendimin ikizini yarat diyeceğim. Kontroldeydi. Kendimin ikizini yarat. <laughs> Şimdi bunu dediğim anda arka arkaya aynı noktada yüzlerce ikiz yaratacaktır, hayalet çıkacaktır. Aynı noktada çıkmaması için diyorum ki ikiz olarak başladığında şuradakinin aynısını diyeceğim. Farklı noktadan başla diyeceğim. Farklı noktadan başla. Gördüğünüz gibi farklı noktalarda bir dünya ikiz yaratıldı. İşte burada bir bekleme koyayım ki çok fazla olmasın. Hani biraz bekle, ondan sonra ikisini yarat diyorum. Kendimin ikizini yarattıktan sonra 0.5 saniye, çok da yavaş da olmasın. Gördüğünüz gibi farklı noktalardan sanki hayaletler geliyormuş gibi oluyor. Şimdi durdurduğum anda ikizler siliniyor fakat orijinal silinmiyor. Şimdi bu orijinali silmek için bir dünya uğraşabiliriz veya kendimin ikizini yarattığımda ya da işte ne bileyim ben hani şuralarda bir yerlerde gizlediğim orijinal olan şu ghost'u gizle diyorum görünümden. Bunu tabii ki çok fazla yolu var da hani böyle yapayım ben. İkiz olarak başladığında, yani ikizler görünsün, orijinal görünmesin, ikizler görünsün.
Gördüğünüz gibi hayaletlerim gelmeye başladı. Şimdi diyorum ki benim bunu silahla vurmam lazım. Nasıl vuracağım? Üzerine, mouse'um üzerine değiyorsa ve mouse'un sol tuşuna basılı ise o kaybolsun, silinsin diyeceğim. Yani bu ikisi sil diyeceğim. Onu da şu an benim orijinal olan ghost'um yok, zaten gizledik. İkizler var sadece ekranımda. İkizler de burada çalışıyordu. Sürekli olarak kontrol et. Neyi kontrol edecek? Benim mouse'umun sol tuşuna basılı mı? Algılama bölümünden fareye basılı mı? Ve aynı zamanda da şey de olması lazım. Benim mouse'um da o hayaletin üzerinde olması lazım. Yani algılama bölümünden fare imlecine değiyor mu? Eğer bu ikisi gerçekleştiyse, yani şu üzerine değiyor, şu anda bir tuşa bastığım anda bu ikizi sil diyeceğim. Her ikiz için farklı bir kod oluşur bu arada arka planda. O yüzden diyorum ki bu ikizi sil dedim. Yani her tıkladığımda artık siliniyor. Şimdi peki bu oyunda benim oyunu bir yerden sonra kaybetmem gerekiyor veya işte ne bileyim ben hani ikizler gelip beni bir şey, pardon, bu hayaletler gelip beni bir şekilde öldürmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Diyeceğim ki hani can seviyesi diye bir şu değişkeni sileyim. Bir değişken oluştur dedim. Can seviyesi hani 100 falan oluyor ya, sıfırdan sıfıra düştüğün veya yüzlük bir seviyen oluyor. İşte onu yapacağım. Oyun başladığında herhangi bir yerde yapabilirim. Can seviyesini 100 yap diyorum. Şurada yapayım, fark etmez. Herhangi bir oyun başladığı kısmını ekleyebilirsiniz. 100 yap dedim. Şimdi sadece ikizler olduğu için şu ikizlerden boyu %100'e ulaşan veya %95'in üzerine ulaşan, bu ne demek? Benim ekranıma çok yaklaşmış demek. Bak bu geliyor geliyor. Çok büyüdüğünde sanki bana dokunuyormuş gibi düşüneceğiz. Şu kısımda şu ikiz olarak başladığında sürekli olarak kontrol etsin. Boyu, bu ikizin boyu şu alt tarafa koyayım. Üste de koyabilirsiniz. Görünümden büyüklüğü neyin? O hayaletin büyüklüğü. Büyükse operatörler bölümünden büyükse 95'ten, yani hadi buraya 90 da diyebilirsiniz, 99 da diyebilirsiniz. 95'ten büyükse benim canımı azaltsın. Can seviyesini 10-10 düşsün misal.
10 kadar değiştir. Tabii 10 kadar değil, eksi 10 kadar değiştir. 10 10 azalsın. Şimdi bakalım bir. Geliyor. %100'e ulaşsın şu öndeki. Hemen gördüğünüz gibi çok bir anda düştü. Bir anda düşmesi de iyi değildir. Yavaş yavaş düşsün. Bir saniye bekleyerek düşsün. Bastım. Gördüğünüz gibi 90, 80, 60 gidiyor. Birden fazla olunca hepsi ayrı ayrı düşürüyor. Bir de burada benim can seviyemin sıfırın altına düşmemesi lazım. Değil mi? Sıfırın altına düşerse de oyun bitsin. Onu da gene burada kontrol edeyim. Veya herhangi bir yerde kontrol edebilirsiniz. Şurada <coughs> nerede olsun? Şurada olabilir. Sürekli olarak tekrarlanan herhangi bir tanesi. Gerçi burada bekleme var. Beklemeden dolayı şurada yapabilirim. Veya ayrı bir kodda yazalım. Hadi ayrı kod yazalım ki aklınız karışmasın. Aslında bunların hepsini tek bir kodda yaparım da ekranda görünmez. O yüzden bayrağa tıkladığımda dedim. Kontrol bölümünden sürekli tekrarla dedim. Eğer dedim, can seviyesi zaten bir değişken olduğu için herhangi bir yerde yapabilirsiniz. Can seviyesi operatörlerden küçüktür. Atıyorum 1 diyeyim. 1'in altına düştüyse hemen buraya sahneme oyun bitti diye bir arka plan ekleyeceğim ve bunların hepsini sileceğim. Tümünü durdur diyeceğim misal. Can seviyesi 1'in altına düştüyse bir arka plan ekleyeyim. Şuraya geldim. Çizim bölümünden yeni bir arka plan. Arka planın ismi oyun bitti ya da game over gibi bir şey olsun. Siyah renkte o siyah rengin üzerine şuradan şöyle bir siyah renk oluşturayım. T harfinde buraya da, beyaz bir yazıyla yazıyorum. Görünmesi açısından. Büyük harflerle olsun. Game over desin. Onu da birazcık büyüteyim. Çok da büyük de olmasın. Merkezden eşitliyorum. Tam ekranın ortasında çıksın. Şimdi can seviyesi sıfırın altına düştüğünde bak gördüğünüz gibi eksi 130 oldu ya. Bir deneyelim bakalım bir. Ne oldu? İlk ekranıma geçmedi oyunu başlattığımda. Ne demem gerekiyor? Kodlamaya geldim. Ghost da yapalım. Çok önemli değil. Ha, şurada da zaten bir şey dekorunu çağırmamız lazım. Game Over dekoruna geç dedim. Şimdi Game Over dekorunda kaldığı için başlattığımda ilk başta herhangi bir bayrağa tıklandığında şurada olabilir. Şu kısımda. Oyun başlar başlamaz ilk baştaki jungle dekorumuza geçsin. Görünümden Şuradan Jungle dekoruna geçtim. Bastığım anda. Şimdi bakalım bir hata var mı? Vuruyorum. %10 ama hala gördüğünüz gibi eksiliyor. Burada şey diyeceğim. Game over dekoruna geçtiyse şurada kontrol olaylar bölümünde dekor 1 olduğunda, dekor 1 yerine game over dekoru olduğunda diyeyim ki gene canımı istersek 0 yapalım. Eksiye doğru düşmesin. İlk başta canı 0 yap dedim. Sonra da şu ikizleri silmem lazım veya tümünü durdurmam lazım. Direkt tümünü durdur diyeyim. Zaten ikizler silinecektir. Durduğu zaman ikizler siliniyordu. Gördüğünüz gibi 60, 40, 0, game over, can seviyesi 0 oldu ve game over dedi. Şimdi burada hoşuma gitmeyen bir iki şey oldu. Hepsi aynı yerden dimdirek bana doğru geliyorlar. Birazcık gezerek gelsinler. Yani şöyle birazcık sağa sola hareket ederek falan gelsinler. Ve birazcık da gördüğünüz gibi hani tek resimle geliyorlar. Tek resimle gelmesinler. Herhangi bir sürekli tekrarların içerisinde ya da şu ikiz olarak başladığında diyeyim ki şuradan sürekli olarak, zaten sürekli tekrarların içerisindeyiz. Şurada diyeyim ki görünümden sonraki kostüme geçsin. Ama burada yaparsam birazcık sanki şey olur. Bir tane daha kontrol olaylar bölümünden, yok kontrol bölümüydü. İkiz olarak başladığımda sürekli olarak tekrarla diyeyim. Sonraki kostüme geçtiğim. Şimdi burada bekleme falan olduğu için hani eğerlerde falan oralarda bir hataya düşebilir. O yüzden ayrı bir kısımda yapıyorum. Sonraki kostüm dediğinde gördüğünüz gibi hani çok fazla hareket ediyorlar. Buraya biraz bekleme koyayım. 0.2 saniye beklesin. Şu sola doğru resmi sileyim kostümlerden. Şimdi şunlar olsun da şu olmasın. Şunu sileyim de. Bir sola dönmeyi de sileyim. Biraz hareketli olsun. Gördüğünüz gibi biraz daha şey gibi oldular. Bir de burada direkt olarak bana doğru gelmesinler. Şurada ikiz olarak başladığında diyeyim.
İkiz olarak başladığında diyorum. İşte hareket sürekli olarak tekrarla, hareketten bir saniyede rastgele konuma gittiğim. Şurada hepsi farklı farklı uçarak uçarak geliyormuş gibi oldu. Bu da çok hızlı oldu. 3 saniye diyeyim. Şimdi buradan böyle geliyorlar, böyle hani değişik değişik yerlerden geliyorlar. 3 saniyede fazla oldu gibi. Fazla değil de pardon. Bir tık şurayı 5 saniye diyeyim. 3 saniye iyiymiş. Evet, gayet başarılı bir oyun oldu. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum. İşte bir sonraki videoda şuradan ateş, her ateş ettiğimde ateş çıksın. Sonra mermi yapalım. Mouse'un vurduğu yere mermi gitsin. Ondan sonra şuradaki kukla bölümünden, pardon, kukla bölümünden fantazi bölümünde zombi var, Frank var. Onu ekleyelim. İkinci bölümde Frank gelsin. Üçüncü bölümde iskeletor gelsin. Şuralarda bir iskeletor vardı. Sonra oyun zorlaştıkça bunların hepsi bir anda gelsin gibi şeyler ekleyebiliriz. Ama şu an gördüğünüz gibi oyunun ana hatlarıyla tamam. Ha bir de şu var. Kaç tane zombi öldürdüm? Pardon, hayalet öldürdüm. Onu yapayım. Şuradan diyeyim ki bir değişken oluştur. Vurulan zombi. Büyük harfle oldu. Vurulan hayalet diyeyim. Bir değişken oluşturdum. Şimdi sildiğim yer neresiyse orada vurulan hayaleti bir arttır diyeceğim. Yani şurada bu ikisi sil diyor ya. Şurada vurulan hayaleti bir kadar değiştir. Tabii oyun başladığında da herhangi bir yerde, herhangi bir oyun başladığında vurulan hayaleti 0 yap diyorum. Çalıştırdım. Artık artıyor. Bir sonraki bölümde de diğerlerini ekleriz. Oyunumuz şu anlık bu kadar. Eklemeler yapacağız. Bir sonrakinde görüşmek üzere.